Aldım abi. Hayırdır inşallah, bu güzele benziyor. Allah'ım. Hadi oğlum çıkma gel. Muskara benziyor abi bu. Ne gibi? Gel oğlum. Abi mu muskar be. Abi muskar be. Kopma lan. Çek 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 abi çek. Çek. Ah ah ah. Ah. Gördün mü balığı?
Gördüm. Niye o tarafa gidiyorum, ben buradayım ya?
Kalama gitti ya. Ah be. Kocaman muskardı ya.
Ne attın ona?
Sevinç yerine on sekiz gram jigi.
Allah'ım ya.
Kalama gevşedi ya.
Ya arkadaş sen niye o tarafa gidiyorsun, buraya sürttürüyorsun? Ben
Sürttü koptu. Kopmazdı normalde.
niye acele ettin ki ya? Acem adam da dersin yani ha.
Musk. Heyecan yaptım ya. Çok güzel muskardı ya. Püh!
Renk neydi?
Pembe pink glow. Ulan, ulan arkadaş be.
Bunda da bir harbi. Bunda da.